Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şeriflerinde buyuruyorlar. Müslümanlarla Yahudiler arasında çetin bir çarpışma, çetin bir savaş, kan gölü olacak bir savaş çıkmadıkça kıyamet kopmayacak buyuruyor Efendimiz. Hatta savaş öyle bir ana, öyle bir duruma gelecek ki bütün Yahudiler kan zevar içinde ölecekler. Kaçanlar olacak buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. O savaştan kaçan Yahudiler olacak ve taşın, ağacın arkasına saklanacaklar. Savaştan kaçmak için, öldürülmemek için. Ama bu da çare olmayacak. Hangi taşın, hangi ağacın arkasına gitse yekûlü şeceru vel hacer. Ağaç, o taş dile gelecek, şöyle diyecek. Ey Müslüman, benim arkamda olan bir Yahudi var, gel bunu öldür diye ağaç ve taş dile gelecek buyuruyor Efendimiz. Ve ne yapacak? Onu öldürecek. Yani kafirler Allah-u Teala Hazretleri inayetiyle, yardımıyla biz ne yapacak? Onları katledeceğiz kıyamete kadar. Onlar muzaffer, zafere ulaşamayacaklar. Bizler hakiki manada imanımıza, ameli salihlerimize, Mevla'ya kulluğu becermemize dünyaya hakim oluruz Allah'ın izniyle. Biz kendi elimize. Osmanlı'yı Osmanlı yapan Kur'an-ı Kerim'e sarılmaları, Mevla'nın yolunda gitmeleri. Biz aynı şekilde eğer Kur'an-ı Kerim'e sarılırsak, Mevla'nın emirlerini tutarsak kafirleri alt üst yaparız. Kur'an-ı Kerim'de çok ayet-i kerimede buyuruyor Mevlamız. Kul lillezine keferu, Habibim o kafirlere, Yahudilere söyle ki setuglebune, yakında mağlup olacaksınız, yenileceksiniz. Ve tuhşerune ila cehennem, ve cehennemin dibine haşrolunacaksınız. Ve bi'sel mihad, ne kötü döşek. O cehennem ateşi ne kadar dehşet verici. Yani kafirler, Yahudiler, Siyonistler, dünyanın yenilgisi onlara bu kadar da değil buyuruyor Mevla. Yenilecekler, zelil olacaklar, hakir olacaklar. Bir de bunun ardından ebedi sonsuz cehennemin ateşini tattıracağım buyuruyor Mevla onlara. Ebedi sonsuz, oradan hiç çıkmayacaklar. İşte Mevla Teala Hazretleri Nemrud'un ordusunu sinek ordularıyla helak eden Allah, Ebrehe'nin ordularını ebabil kuşlarıyla helak eden Allah, Firavun ve ordusunu su ordularıyla helak eden Allah, İsrail, Siyonist, Amerika Türk ordusuyla helak edecek. Biiznillahü Teala. Yani bunda hiçbir şüphemiz olmasın. Efendim hadisi, ulemanın beyanı, Filistin'e gidecek ordu buradan gidecek. Filistin'e hürriyete, zafere kavuşturacak ordu İstanbul'dan geçecek biiznillahü Teala. Ve Şehit Bayram Öztürk hocamız buyuruyor rahmetli. Allah-u Teala Hazretleri bu Türk milleti öyle bir millettir ki Allah-u Teala Hazretleri kafir ne zaman azsa, ne zaman yoldan çıksa, çığırını çıkarsa, kulağı zulümler işlese Allah zalime vuracağı tokadı Türk'ün eliyle vuracak buyuruyor. Yani orada giden tokat Türkiye'den geçecek biiznillahü Teala.